Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daha önceden yaptığım resimleri göstereceğim. Şimdi ya bu botucuk resmi. Sevmezsen sevme kızım ben. Bu da botucuk. Sonra bu geliyor. Azıcık pro. Gel. Uf, bunu seviyorum. Kız bana ne? La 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 la. Bir bu tarz arkadaşlar. Burada abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Buraya başlayalım. Bakın ben çizdim. Hemencecik. Sevmezsen sevme kız. Naruto kanayanı. Uf. Viska Barsa Viska. Niye geldi burada aklıma, onu çizdim. Amin hamal. Go go go. Tor çekici. Go go go. Ben hemen yumurtlarım. Go go go. Erdem'i döverim. Go go go. Ömürcek adam çizerim. Go go go. İyi oldu lan bu. Greg'in kralı beni kurtarır. Burada Rick and Morty değil. Burada bu var arkadaşlar. Burada da bu var. İşte. Bakalım başka çizdiğim bir şey var mı? Bakın bir de bunu çizmedim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevmezsen sevme kızım bana ne? Kurbane aman. Bir şey bulup geliyorum arkadaşlar. Orada arkadaşlar benim özel okulumu devlet okuluma gittiğimi yorumlara yazmayı unutmayın. Bilene hiçbir şey. Bak bu da benim, yok bunda bakayım. Bunu gösterebilirim bence. İşte bak bu okulda mezun. Aynı değil mi? Aynı bence. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone, like. Bye bye. Bye bye.